Ciddi konuşmak gerekirse bir düşüncenin yaygınlığı onun doğruluğunun kanıtı değildir. Hatta doğru olma ihtimalini artırmaz bile. 19. yüzyılın önemli isimlerinden Kant'ın öğrencisi Arthur Schopenhauer 1830 yılında ele aldığı Eristik Diyalektik adlı kitabından bahsedeceğim. Eristik Diyalektik haklı çıkma sanatı demek. Ama her halükarda haklı çıkma sanatı. Yani siz haklı olsanız da olmasanız da haklı çıkma sanatı eristik diyalektik demek. Eristik diyalektiği Schopenhauer bu kitabında 38 maddede 38 hile olarak ele almış. Yani 38 tane hileden bahsederken aynı zamanda haklı çıkmayı da bir sanat olarak ortaya koymuş. Eğer biz sanatı ahlaki değerlerle kıyaslamadan ortaya koyulacak bir bütün olarak düşünürsek problem yok. Ama eğer sanat aynı zamanda ahlaki olan, etik değerlere bağlı olan diye bir tanıma gireceksek işte o zaman bu tanımda bir problem var. Çünkü bu haklı çıkma sanatı değil, hile yoluyla haklı çıkmanın yöntemleri olarak belki farklı bir şekilde anlatılabilir. 38 tane madde. Bu hileleri okuyup bu hileleri uygulamak ya da haklı çıkmak için her türlü yanlışı ortaya koyma adına değil, sadece rakiplerimizin belki ortaya koydukları hileleri bilme ve onlara karşı önlem alabilme anlamında belki bu kitap okunabilir. Yine de her halükarda bir eser olarak haklı çıkma anlamında sizin yaşayacağınız, göreceğiniz ya da bilmediğiniz yanlışların neler olabileceğini öğrenme anlamında da okunabilir. Bu kitabı okuyup içerisinde yazılanların doğru olduğunu anlamak adına değil, okuyup bazı yanlışların neler olduğunu görmek anlamında okumak üzere bu kitabı ancak size ben tavsiye edebilirim.